Görüntülerdeki çocuk kendisine şefkatle yaklaşmasını beklediği öğretmeni karşısında çaresiz. Ne yaşadığını, nasıl şiddet gördüğünü anlatma yetisi de yok. O Türkiye'de binlerce otizm hastası çocuktan biri ve şimdi özel eğitim alması için gönderildiği merkezde gördüğü şiddet karşısında adalet bekliyor. Burası Ankara'da Türk Silahlı Kuvvetleri çatısı altında faaliyet gösteren bir özel eğitim merkezi. Güvercinlik Kışlası'nda yerleşik. Türk Silahlı Kuvvetleri Sağlık Vakfı işletiyor. Merkeze sonradan atanan bir öğretmen bilgisayardaki kamera kayıtlarını incelerken o anları cep telefonuna çekiyor. Habertürk'ün ulaştığı görüntü 25 Mayıs 2011 tarihli. Çocuğun annesi görüntüler eline ulaştığında Sincan Cumhuriyet Savcılığına gitti. Savcı Ömer Tetik tarafların ifadesini aldı ama henüz dava açılmış değil. Şikayetçi anne görüntülerin dava açmak için yeterli delil olduğunu savunsa da savcının görüntüleri bilirkişiye göndereceği öğrenildi. Peki bugüne kadar dava konusu olmayan o görüntünün ve çocuğun hikayesine? Otizm hastası EY görüntünün çekildiği 25 Mayıs 2011'de 7 yaşındaydı. Babası KY uzman jandarma. O vesileyle Türk Silahlı Kuvvetleri Sağlık Vakfı'nın sunduğu hizmetlerden yararlanabiliyordu. EY konuşma, öğrenme gibi becerileri edinsin diye haftada en az 2 saat bireysel, 1 saatte grup derslerine katılıyordu. Savcılık dosyasına da giren bilgilere göre geçen yıl Temmuz ayında EY'nin merkezdeki öğretmeni değişti. Yeni öğretmen EY'deki aşırı korkma, sürekli elleriyle kendini koruma tavırlarından şüphelendi. Geçmişteki derslerde neler yaşadığını görmek için eski ders kayıtlarını izlemeye karar verdi. Ve her şey o görüntüleri izleyince ortaya çıktı. Öğretmen görüntüleri merkezin müdürü GÇA'ya da izletti. Çocuğun arkasına geçip ellerinden tutarak tamamıyla savunmasız bırakan kişi ise yardımcı personel KÇ. Eski öğretmenin diğer derslerini de izleyeceğini belirten merkezin müdürü herhangi bir işlem başlatmadı. Herhangi bir işlem yapılmadığını gören yeni öğretmen bilgisayardaki görüntüleri cep telefonuna kaydedip çocuğun annesi EA ile paylaştı. Ardından merkezden istifa etti ve o öğretmen olay savcılığa intikal edince tanık olarak ifade de verdi.
Haberi hazırlamadan önce ilgili tüm tarafların görüşünü almak için girişimlerde bulunduk. Anne EA bütün bilgileri savcılığa aktardıklarını, dava açılmadan yorumda bulunmayacağını söyledi. Uzman jandarma baba KY'ye ulaşılamadı. Görüntülerde çocuğu hırpaladığı görülen öğretmen NK'nın Ankara'nın Polatlı ilçesinde görev yaptığı öğrenildi. Fakat kendisine ulaşmak mümkün olmadı. Savcılık ifadesinde çocuğa yardımcı olmaya çalışıyordum sözleriyle kendisini savundu. Görüntüde çocuğun ellerini tutan yardımcı personel KÇ'nin ise 6 ay önce merkezden ayrıldığı belirtildi. Fakat özel eğitim merkezi kendisiyle irtibat kurabileceğimiz iletişim bilgilerini paylaşmadı. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri Sağlık Vakfı Genel Müdürü Emekli Tuğgeneral Mustafa Tepeli. Tepeli Habertürk'e yaptığı açıklamada olayın kendilerine iftira atmayı amaçlayan bir öğretmenden kaynaklandığını söyledi. Görüntüleri kurum dışına yasal olmayan yollardan çıkardıkları için söz konusu kişilerden davacı olduklarını da kaydetti. Tepeli, o görüntülerde çocuğa yönelik bir cebir yok. Öğretmen dikkatini çekmek için eğitim amaçlı olarak çocuğa fiziki müdahalede bulunuyor. Ama cebir olduğunu düşünmüyoruz. Savcılık konuyu aydınlatacaktır dedi.